Tamamen bağlandım. Olacak.
Ne yapıyoruz Emir? Yolculuk yaparken kuşumuz klimadan, esintiden etkilenmesin diye streç film ile kafesinin etrafını sardık. Değil mi? Çünkü kuşlar esintiden hasta olabiliyorlar, ceyrandan. Peki kuşumuz hasta olmasın.
Evet.
Eyvah, sen mi oldun? Evet, kuşumuzla ilk uzun yol yolculuğumuz.
Ve ilk yolculuğumuz.
Yani aldığımız yerden evimize getirmiştik sadece. on on beş dakikalıktı. Şimdi üç saatlik bir yola gidiyoruz. Değil mi? Nasılsın? İyi misin? Kuşu. Kuşu. Evet. Streçledik her tarafını. Rüzgardan, esintiden etkilenmesin diye.
Yani bizimki tavana çıkıyor.
Suyu arabanın arka koltuğuna paralel olacak şekilde koyduk. Şu an ablasının kucağında. Evet. Arabada yer olmadığı için mecburen bizim kucaklarımızda gidecek. Eğer koltuğa koyacaksanız altına bir e, düzlemek için bir bez, bir yükselti, düzgün bir zemin hazırlanabilir. Kuşum, kuşum, cici kuşum, cici kuşum, kuşum, cici kuşum, güzel kuşum. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Bana mı geliyorsun? Bana mı geliyorsun? Oo, kuşum. Canım. Şşş, cici kuşum. Cici kuşum.
Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuijutti, eikä tätä poikaa ämmät haittaa. Tappu täytyy, pati hilipati hilipati hilla, hilipati hilipati hilipampaa. Jali tuli jalla, tali tuli jalla, tili tuli tili tuli tili tanta. Pali tuli jalla, tili tuli talla, tili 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 talla, hali tuli tili tali jalla.